Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. El-Kur'anu kelamullahi, Kur'an Allah kelamıdır. Ve leyse ibaretun an kelamillahi. Allah kelamının bir ibaresi, farklı bir ifade tarzı değildir. Kur'an doğrudan Allah'ın kelamıdır. Allah bir kelam buyurdu da onun farklı bir versiyonla bize aktarılmış hali değildir deriz. Ve yuzkerul Kur'anu, bazen ayetlerde, naslarda Kur'an zikredilir. Ve yuradu bihi kelamullahil mekru. Yüce Allah'ın okunan kelamı bununla murad edilir. Ellezî, o makru okunan kelam ki yakrauhu, hani onu okuyor ya, ve yetluhu, tilavet ediyor ya, el muslimu, Müslüman bir kimse, işte bununla onu kastederiz. Ke kavlihi Teala, euzu billahi mineşşeytanirracim. Fe izâ qara'tel Kur'âne, Kur'an okuduğun zaman festaiz billah, Allah'a sığın. Mineşşeytanirracim. Racim olan, taşlanmış olan şeytandan Allah'a sığın. Burada Kur'an ile Müslümanın okumuş olduğu, tilavet etmiş olduğu Kur'an, Allah kelamı kastedilir. El-mekru. Feiza qara'tel Kur'ane. Ve yuzkerul Kur'anu ahyanen. Bazen de Kur'an zikredilir naslarda. Ve yuradu bihil kıraetu. Kur'an derken bununla kıraat kastedilir. Buna dair ki kavlihi Teala şu ayet vardır. Akimis salate, namazı ikame et. Şart, rükün ve erkanına riayet ederek güzel bir şekilde namazını kıl. Liduluki şemsi, güneş zevale erdikten ila gasakil leyli, gecenin koyu karanlığına kadar. Ve Kur'anel fecri, ve fecir Kur'an'ı, fecir kıraati demektir. <clears throat> İnnel Kur'anel inne Kur'anel fecri, şüphesiz fecir kıraati, Kur'an derken burada kıraat anlamına geldiğini söylemiştik. Şüphesiz sabah kıraati kâne meşhude, kendisine şahitlik edilen bir kıraat ve namazdır. Vel ma'na, bu ayetteki mana ise kıraatul Kur'ani fi salatil fecri, sabah namazında okunan Kur'an kıraati bununla kastedilir. Demek ki Kur'an kimi zaman zikredilip bununla Yüce Allah'ın okunan kitabı kastedilir. Bazen de bununla kıraat kastedilir. Kur'an kıraati kastedilir. Ve ma'na kavlil İmam Tahavi, İmam Tahavi'nin şöyle bir sözü vardı. Bunun manası. Ve innel Kur'ane kelamullah, Kur'an Allah kelamıdır. Minhu beda, ondan zuhur etti, ortaya çıktı. Bidun keyfiyetin kavlen, Herhangi bir keyfiyet olmaksızın kavlen sözlü olarak Rabbimizden kaynaklıdır. Sözünün manası şu. Ennel Kur'ane kelamullahi. Evet, Kur'an Allah kelamıdır. Zahara minallahi. Allah'tan ortaya çıktı, zahir oldu. Ve bede minhu, ondan başladı. Ondan zuhur etti. Ve la na'rifu, ve biz bilmeyiz keyfiyete tekellumihi. Allah'ın Kur'an'ı nasıl kelam ettiği, bihi, o Kur'an'ı nasıl kelam ettiğinin keyfiyetini Subhanehu'nun bilemeyiz. Çünkü buna dair bir bilgi sahibi değiliz. Beşere de benzemediğine göre kıyas da edemeyiz. Allah bunun ilmini bizden gizlemiştir. Yani ne şekilde Kur'an'ı kelam ettiğini, keyfiyetini biz bilmiyoruz. Ancak o Allah kelamıdır. وَلَمْ يَقُلْ بَعْضُهُمْ, bazıları el Kur'anu kelamullahi demediler. Kur'an Allah kelamıdır demek yerine ve inneme kâle dediler ki el Kur'anu, Kur'an ibaratun an kelamillahi. Allah kelamından, Allah kelamının bir ibaresidir. Aslında Allah evet bir kelam buyurdu ancak bugün elimizde olan Kur'an Allah kelamının, Allah'a ait olan o asıl kelamın bir başka ifade tarzıdır. Kur'an'a böyle diyenler var. Yani Kur'an doğrudan Allah kelamı değildir. Kur'an Allah kelamının aslında bir yansımasıdır. Farklı şekillerde ifadesidir diyenler olmuştur. وَهَذَا كَلَامٌ بَاطِلٌ, ve bu batıl bir sözdür. Fel Kur'anu, biz diyoruz ki Kur'an kelamullahi hakikaten, hakikatte Allah kelamıdır. Ve leysa ibareten an kelamillahi, Allah kelamının bir ibaresi değildir. Farklı bir yansıması değildir. Bizzat Allah ne ile kelam buyurmuşsa bugün okuduğumuz Kur'an da odur diyoruz. Vel kari'u indema yekra'ul Kur'an, evet bir Kur'an karisi, okuyucusu, indema yekra'ul Kur'an, Kur'an'ı okuduğu zaman fe innema yekra'u, neyi okumuş olur? Kelamallahi, Allah'ın kelamını okumuş olur. Ve delilu ala ennel Kur'ane kelamullahi, Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun delili ayrıca ve leyse ibareten, ibaret olmadığının an kelamillahi, Allah kelamının başka bir ibaresi, başka bir uslubu, ifade tarzı olmadığının delili şu. Ennel insane indema yesma'ul Kur'an. İnsanoğlu Kur'an işittiği zaman fe inneme, ne işitir o? Yesma'u kelamallahi, Allah'ın kelamını duyar. Kâle Teala, Rabbimiz buyurdu ki ve in ahadun minel müşrikin, eğer müşriklerden bir tanesi, herhangi biri istecarake, civarını, emanını talep ederse feecirhu, ona güven ver, onu güvende kıl, ona eman ver. Hatta yesma'a kelamallahi, Allah'ın kelamını işitinceye kadar.
Şimdi bu ayetten istidlal ederek diyoruz ki Kur'an Allah kelamının bir ibaresi, farklı bir yansıması ve versiyonu değildir. Bizzat kendisidir. Buna delil olarak da dedik ki insanoğlu Kur'an'a kulak verdiği zaman Allah'ın kelamını işitmiştir deriz. Bunun delili şu ayet. Eğer müşriklerden biri senden eman dilerse Allah'ın kelamını işitinceye kadar ona eman ver. Demek ki o kimsenin işiteceği o Allah kelamı ne olarak adlandırıldı? Allah'ın kelamı olarak adlandırıldı. Kur'an'ı dinleyen Allah'ın kelamını dinlemiştir. Allah'ın kelamının başka bir yansımasını dinlememiştir. وَسَامِعُ عِنْدَمَا يَسْمَعُ كَلَامَ اللّٰهِ Sami' Kur'an okurken işiten bir kimse yesma'u kelamallahi, Allah'ın kelamını işitmekte. La yesma'uhu minallahi, onu Allah'tan işitmez. Ve inneme yesma'uhu mineşşahsi, onu başka bir şahıstan işitir. Ellezî, o şahıs ki yubelliguhu iyyahu, Kur'an'ı ona tebliğ eden kimseden işitir. Ve ma'a hâzâ, ama buna rağmen i'tebarathu'l ayetu, ayet bunu nasıl değerlendirmiştir? Ennehu, o adamın semi'a kelamallahi, başkasından duymuş olsa da Allah'ın kelamını işittiğini bize haber vermekte ve buna itibar etmektedir. وَلَوْ كَانَ الْقُرْآنُ الْمَكْتُوبُ, şayet mushaflarda yazılı olan Kur'an, evil mesmu'u, işitilen Kur'an, evil makru'u, okunan Kur'an, ibareten an kelamillahi, Allah'ın kelamının farklı bir ifade tarzı olsaydı, lekaletil ayetu, ayet şöyle buyururdu. Feecirhu, ona müsaade et, eman ver, hatta ta ki yesma'a, işitene kadar. Ne işitene kadar derdi? Ma huve ibaretun an kelamillahi, Allah kelamının bir ibaresi olan bir takım sözleri işitene kadar ona mühlet ver şeklinde gelirdi. Ama dedi ki eğer müşriklerden biri senden bir eman dilerse Allah'ın kelamını işitinceye kadar ona mühlet ver. Demek ki okuduğumuz kelam doğrudan Allah kelamıdır. Bu da bunu ispat etmekte. Dolayısıyla Kur'an Allah kelamının bir yansıması, farklı bir ifade tarzı görüşünün batıllığı ortaya çıkar. El-Kur'anu kelamullahi fe izâ qara'ahul muslim. Eğer bir Müslüman Kur'an kıraatinde bulunursa fakat qara'a kelamallahi, Allah'ın kitabını kıraat etmiştir, Allah'ın kelamını okumuştur. Ve izâ hafizahu, onu ezberlediğinde fakat hafize kelamallahi, Allah'ın kelamını ezberledi, yansımasını ezberledi denmez. Ve izâ ketebehu, yazdığı zaman Kur'an ayetini fakat ketebe kelamallahi, Allah'ın kelamını yazdı denir. Allah kelamının bir yansımasını yazdı denmez. Ve izâ semi'ahu fakat semi'a kelamallah, duyduğunda da Allah kelamı duydu. Böyle inanırız. Fehuve kelamullahil mekru'ul mektubul mahfuzul mesmu'. Bütün bu durumlarda fehuve, o kelamullahi, Allah'ın kelamıdır. El mekru okunan, el mektub yazılan, el mahfuz hıfz edilen, el mesmu' işitilen Allah kelamıdır deriz.
Bir diğer başlık Enzelallahul Kur'ane ala rasulihi vahyen. Allah Enzelallahul Kur'an, Kur'an'ı indirmiştir. Ala rasulihi, Resulüne vahyen, vahiy olarak indirmiştir. Ve ma'na kavlil İmam Tahavi, İmam Tahavi'nin şöyle bir sözü var. Bunun manasına geleceğiz. Ve enzelehu ala rasulihi vahyen ifadesi. Onu Resulüne vahiy olarak indirdi. Bunun manası şu. Enne Allahe tekelleme bil Kur'an. Allah Kur'an ile konuştu. Minhu bede. Allah'tan ortaya çıktı o Kur'an. Ve zahara, ondan zuhur etti. Ve lemme tekelleme subhanehu bihi. Yüce Allah subhanehu ve Teala Kur'an ile tekellüm edince esma'ahu li Cibril'e aleyhisselam. Onu Cibril aleyhisselama işittirdi. Ve la na'rifu keyfiyete tekellumihi bihi. Ve la na'rifu bilmeyiz. Keyfiyete tekellumihi. Yüce Allah'ın tekellumihi bihi. Kur'an'ı tekellümünün keyfiyetini. Allah kelam buyururken Kur'an'ı nasıl kelam etti diye bunun keyfiyetini bilemeyiz. Ve la keyfiyete isma'ihi li Cibril'e. Cibril'e bu Kur'an'ı nasıl işittirdiğini onu da bilemeyiz. Konu hakkında bu, bu konularla ilgili bize bir nas haber gelmediği için. وَلَمَّا سَمِعَهُ Cibril aleyhisselam minallahi subhanehu. Cibril aleyhisselam bunu Allah subhanehu teala'dan işittiğinde nezele ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamber aleyhisselama indirdi, bihi onu indirdi. Fe esma'ahu lehu. O da Kur'an'ı işittirdi lehu Muhammed aleyhisselama. Ve lemme semi'ahu er-Rasul. Resul aleyhisselam Kur'an'ı işitince min Cibril'e, Cibril aleyhisselam'dan hafizahu, onu hıfzetti ve va'ahu, kavradı. Thumma esma'hu lis-sahabe. O da sahabesine işittirdi Allah kelamını. Ve qara'ahu alen-nasi. Kur'an'ı insanlara okudu. Kâle Teala, Rabbimiz şöyle buyurmakta. Ve innehu, şüphesiz o letenzilu rabbil alemin, alemlerin Rabbinden indirilmedir. Nezele bihi ruhul emin. Onu ruhul emin indirdi. Ala kalbike, kalbine indirdi. Litekune minel munzirin, uyarıcılardan olasın diye. Hem de bilisanin arabiyyin mubin, apaçık bir Arapça lisan ile. Burada da Kur'an'ın alemler Rabbi tarafından Ruhul Emine, oradan da Muhammed Aleyhisselam'ın kalbine vahyedildiğinin delili var. Vel ayatu leti tetehaddesu, bahseden ayetler var ya, an inzalil Kur'ani, Kur'an'ın indirilmesinden bahseden ayetler kethiratun, pek çoktur. Minha kavluhu Teala, onlardan biri Rabbimizin şu kavlidir. Hamim Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim tenzilul kitabi minallahil azizil alim. Bu kitabın indirilmesi aziz ve alim olan Allah'tandır. Ve nasu ale inzalil Kur'ani, Kur'an'ın indirildiğine dair naslar fihi bunlarda isbatu sıfatil uluvi lillahi, ayrıca Yüce Allah'ın uluv sıfatının ispatını da içermektedir. Kur'an indirildiğine göre uluvdan geldiği anlaşılır. Yüceden geldiği anlaşılır. Ve huvel uluvvullezî, o yücelik ve uluv ki yeliku billahi subhaneh, Yüce Allah'a zatına yaraşır, layık bir şekilde uluvu ispat eder. Kur'an indirildiğine göre indirilme yukarıdan aşağı olmayı, uluvdan esfele olmayı gerektirir. Ve ma'na kavlil İmam-i Tahaviyyi. İmam Tahavi'nin yine şöyle bir sözü vardı. Bunun manasını açıklayacağız. Ve saddakahul mu'minun ala zâlike hakka. Saddakahul mu'minun. Evet, müminler onu doğruladı. Ala zâlike bu hususta hakkan, hak olduğunu hak olarak doğruladı. Saddakal mu'minune ennel Kur'ane, yani müminler şunu doğruladı ve tasdik etti ki ennel Kur'ane kelamullahi hakikaten, Kur'an hakikatte Allah kelamıdır. Ve ennehu, ve o Kur'an tekelleme bihi, ve ennehu Allah subhanehu ve teala tekelleme bihi, Kur'an ile konuşmuştur. Kur'an'ı kelam buyurmuştur. Ve enne Cibril'e, ve Cibril aleyhisselam nezele bihi, onu indirmiştir. Ala kalbi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed aleyhisselamın kalbine indirmiştir. Ve hâzâ, bu, bu itikat, bu görüş, Kur'an'a dair bu düşüncelerimiz kavlu sahabeti, sahabenin ve tabi'ine bi ihsanin, bir de onlara ihsan ile tabi olan tabiinin görüşüdür. Selef salihin görüşü Kur'an hakkında bu şekildedir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.